Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde veri trafiği İsviçre tarafından Türkiye saatiyle sekiz kırk beşte açıklanacak olan işsizlik oranı ile başlayacaktır. Türkiye saatiyle dokuzda ise İngiltere tarafından Temmuz ayı konut fiyat endeksi açıklanacakken Almanya'da ise Haziran ayı sanayi üretim verisi açıklanacaktır. Günün sonunda ise P P K üyesi Pil'in konuşması takip edilecektir. sekiz Ağustos Salı gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle dokuzda Almanya tarafından Temmuz ayı enflasyon verisi açıklanacaktır. Türkiye saatiyle on dokuzda ise A B D tarafından kısa vadeli enerji görünümü paylaşılacaktır. dokuz Ağustos Çarşamba günü ise Türkiye saatiyle on iki otuzda Almanya tarafından yapılacak olan on yıllık tahvil ihalesi takip edilecektir. Türkiye saatiyle on beş otuzda ise Kanada Haziran ayı inşaat izinleri verisini açıklayacaktır. Günün son önemli verisi ise A B D tarafından yapılması beklenen on yıllık tahvil ihalesi olacaktır. on Ağustos Perşembe gününe geldiğimizde Türkiye saatiyle on beş otuzda A B D tarafından enflasyon verisi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları takip edilecektir. Haftanın son işlem günü olan on bir Ağustos Cuma günü ise Türkiye saatiyle dokuzda İngiltere tarafından açıklanacak olan gayri safi yurt içi hasıla verileri takip edilecektir. Türkiye saatiyle onda ise Türkiye tarafından aylık perakende satış verisi açıklanacaktır. Türkiye saatiyle on beş otuzda ise A B D tarafından açıklanacak olan Temmuz ayı tüfe verisini takip ediyor olacağız. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.